Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, balkonuma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yılbaşı çiçeklerimle sizlerin karşısındayım. Gördüğünüz gibi bol bol tomurcukları var. Ben size nasıl böyle bol tomurcuklu bir yılbaşı çiçeğiniz olabilir, Ee, bakımını anlatacağım biraz. Ee, nasıl çiçek açtırmak için neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Sulamasından, genel olarak toprağından e, bahsedeceğim inşallah. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, yılbaşı çiçekleri, sukulentler ve kaktüsler gibi çok fazla suyu sevmezler. O yüzden çok e, az sulamamız gerekiyor. Ben bazen e, unutuyorum yılbaşı çiçeğimi sulamayı. Sadece e, sulamada dikkat etmeniz gereken, tomurcuklandığında düzenli bir sulama istiyor. Ama yine de böyle e, çok fazla sulamayın arkadaşlar. Çünkü e, yılbaşı çiçeği adından da anlaşıldığı üzere yılbaşında, yılbaşına yakın ya da e, biraz yılbaşına geçerken e, açan bir çiçek. Yani kış ayında açan bir çiçek. O yüzden çok fazla e, sıklıkla sulamanıza gerek yok. Toprağına geldiğimizde e, toprağı benim üç tane yılbaşı çiçeğim var. Bir tanesine e, böyle kök çürümesi oldu. E, Teddy'den almıştım biliyorsunuz, beyaz ve kırmızıyı. Beyaz şu anda gördüğünüz gibi bol tomurcuklu, hemen hemen e, on beş yirmi gündür bu halde. Açmak üzere artık. Bu gayet sağlıklı ama kırmızı olan kök çürümesi oldu. Onun e, üst yapraklarından, şöyle üst yapraklarından sağlam olan yerlerinden kırıp tekrar diktim. Hemen size göstereyim. Bakın, e, tekrar diktiğim kırmızı olan yılbaşı çiçeğim böyle arkadaşlar. O tuttu. Bakalım inşallah seneye onun da açtığını görürüz. Toprağı bunların e, üçünün de toprağı bahçe toprağı arkadaşlar. Şu gördüğünüz yılbaşı çiçeğim pembe olan, biraz önce onu da yıkadım. Bakın üzerinde su damlacıkları var. Full tomurcuk. Bu benim üç yıllık bir yılbaşı çiçeğim. Şöyle iki kulaktı diktiğimde. Bakın, bakın üç yıl içerisinde nasıl güzel gelişti, büyüdü, kocaman oldu. Hep uçlarında da gördüğünüz gibi tomurcuklar var.
Yılbaşı çiçeğinin açmasına bol tomurcuklu, bol çiçekli olmasını istiyorsanız arkadaşlar soğuk bir ortamda tutun. Yazın ve kışın bu aynı şekilde olsun. Çünkü soğuk görmediği zaman, e, içeride sıcak bir ortamda olduğu zaman yılbaşı çiçeği açmaz, çiçeklenmez. Bakın şöyle ne kadar güzel tomurcukları var bu pembe olanın. Yaz kış benim e, kapalı balkonda duruyor arkadaşlar yılbaşı çiçeğim. Kışın böyle hafif hafif böyle bir yarım saat, bir saat, iki saat kış güneşi görmesi öneriliyor. Özellikle bu çiçek açma döneminde. Ama yazın kesinlikle e, güneş istemeyen, sıcak istemeyen bir çiçek. Gölge bir ortama ama e, çokça ışık alan bir ortama koymanız yeterli olacaktır. Bol bol çiçek açması için. Bu söylediklerimi yaptığınız takdirde e, söylediğim gibi yılbaşı çiçeği bol bol çiçeğiniz bol bol çiçek açacak, bol bol tomurcuklanacaktır arkadaşlar. E, fazla fazla lüzumsuz kürlere hiç gerek yok. Ben sadece arada bir çay demi, çay suyu döküyorum e, ve yanmış ahır gübresi veriyorum. Bol bol, zaten bunu her zaman söylüyorum. E, çiçeklerimin toprağına, bütün çiçeklerimin, kaktüslerimin, sukulentlerimin toprağına koyuyorum bu yanmış ahır gübresini. Başka kür, ekstra e, saçma sapan şeyler koymuyorum. Zaten bunları yaptığınızda, bu söylediklerimi yaptığınızda şu hale gelecektir yılbaşı çiçeğiniz. Çoğaltması da yine biraz önce söylediğim gibi bu ek yerlerinden koparıp kaç tane olursa olsun bu ek yerlerinden direkt dikerek veya suya ıslayarak çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Direkt diktiğiniz zaman da suya ısladığınız zaman da gayet güzel köklenecektir. Bakın bu gördüklerinizi ben direkt diktim ve gayet güzel tutundular, büyümeye başladılar. Yılbaşı çiçeği hakkında aklıma gelenler e, bu kadar arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum unuttuğum var mı? Unuttuğum varsa e, yorumlar kısmına yazıp sorabilirsiniz. Elimden geldiğince, bildiğimce, dilim döndüğünce sizlere yardımcı olmaya, e, bildiklerimi anlatmaya çalışırım inşallah. Son durum böyle. İnşallah çiçek açtıklarını e, böyle rengarenk gözümüzü gönlümüzü şenlendirdiklerini de görürüz. E, o zaman da inşallah sizlere görüntülerini çekerim.
Bunlar da balkondaki diğer çiçeklerim, kapalı balkondaki diğer çiçeklerim ve sizlere kar manzarasıyla veda etmek istiyorum. Dün yağdı kar, e, bir elli santim kadar yağdı. Bugün hava açtı, erimeye başladı. Aziz Allah, ezan okunuyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.